Sevgili Edirneliler, Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi'ndeyiz ve yarın Çocuk Müzemizi açıyoruz.
Tüm dünyayı etkisi altına alan COVİD-19 salgını ve gerçekleştirilen tadilat çalışmalarından dolayı bir süredir kapalı olan Edirne Belediyesi Hasan Ali Yücel Çocuk Müzesi 4 Ağustos Çarşamba günü yeniden açılıyor. Müze pandemi tedbirleri kapsamında hizmet vererek ve atölye çalışmaları en çok 5 öğrenciyle gerçekleştirilecek. Çocukların gezegenleri izleyebildiği Planeteryum'a ise en fazla 6 kişi girecek.
Biz çocuklarımızın eğitimine çok önem veriyoruz ve belediye başkanımız başta olmak üzere Recep Gürkan, kendisi aynı zamanda Recep Hoca, Recep Öğretmen. Özellikle bu Hasan Ali Yücel Çocuk Eğitim Müzesi'ne çok önem verdik ve birlikte burayı öğretmen arkadaşlarımızla bir noktaya kadar getirdik. Salgın, pandemi bizi bu tür mekanların da kapatılmasına, bu tür eğitim odaklarının, eğitim yerlerinin geçici de olsa kapatılmasına neden oldu. Biz yarın açıyoruz ama. Açarken de hem hijyen kurallarımıza, hem mesafe kurallarımıza, hem de çocuklarımıza uygun maskelerimizle bu müzemizi 8'er kişilik öğrenci gruplarıyla, ki eskiden daha kalabalıktı biliyorsunuz, bu şekilde açmayı ve Hasan Ali Yücel Çocuk Müzemizi tekrar hayata geçirmeyi istiyoruz.
Tüm öğrencilerimizi Edirne Safir Koleji'nde eğitim görmeye davet ediyoruz.
Biz buraya yeni bir alan daha ekledik. Bilim ve Sanat Atölyesi kurduk arkadaşlarımızla beraber. Aynı zamanda bir uzay evimiz var. Onu pandemiden önce açmıştık. Fakat pandemi olunca hemen kapattık. Uzay evimizde de onu da 1/4 oranındaki öğrencilere tekrar vereceğiz ve tekrar açacağız. Bilim ve Sanat Atölyemizde de öğretmenlerimiz çocuklara deney yapacak. Biz bilimin etkin olduğu, dünyada bilimsel fikrin ve Hasan Ali Yücel, İsmail Hakkı Tonguç gibi öğretmenlerimiz ve en başta da baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün en hakiki yol göstericinin bilim, ilim olduğunu söyleyen şiarıyla devam ediyoruz. Biz istiyoruz ki çocuklarımız bilimle yoğrulsun, bilimle eğitilsin, bilimsel verilerle ve geleceğe aydınlık olarak bakalım. Yoksa başka bir şey olmayacak. Bizi bilim kurtaracak, bizi fen kurtaracak, bizi kimya kurtaracak, bizi eğitilmiş insanlar kurtaracak. Dünyayı da bilimle, sanatla, sporla güzel günlere doğru hep birlikte götüreceğiz.